Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendirmek istiyorum. Görmüş olduğum çok önemli bir iki tane ayrıntı var. Bunları özellikle de sizlere paylaşmak istedim. Çünkü piyasada önümüzdeki günlerde bir yükseliş bekliyorum. Bunda tetikleyecek unsurlar var. Bunu özellikle sizlere belirtmek istiyorum. Bu açıdan dikkatli bir şekilde dinlerseniz zaten videoyu çok kısa tutacağım. Açık ve net bir şekilde neler beklediğimi anlatmaya çalışacağım. Tabi bunların hiçbiri kesinlik içermez. Birer olasılıktır. Ama piyasa zaten olasılıklar üzerinde ilerler arkadaşlar. Zaten son günlerde bildiğiniz gibi iki gün önce bir ezilme yaşandı. Bunda da Bybit'in özellikle de Ethereum hacklenme olayı çok büyük bir etki yarattı. Ama sonrasında çok kısa sürede bir toparlanma olması önemliydi. Çünkü Bybit gerçekten bu süreci çok iyi değerlendirdi ve yönetti. Ve sonrasında Binance destek çıktı ve tekrardan piyasadan Ethereum toplamaya başlıyorlar. Bu da piyasaya en azından güven verdi. Önemliydi. Çünkü borsadan parasını çekmek isteyenler bile hiçbir şekilde problem yaşamadan zamansal olarak küçük bazı problemler yaşanmış olabilir. Ama buna rağmen gerçekten borsa herkese cevap verdi. Bu gerçekten önemliydi. Sonuç olarak BTC dominans açısından görmüş olduğum bir yapı var. Bu yapıyı sizlere göstermem gerekiyor. Bu yapılar benim çok yakın takip etmiş olduğum özellikle de büyük zaman aralıklarındaki yapılar. Çok sık karşılaştığımız yapılar değil. Bu açıdan önemli ve trendin değişmesi açısından bana göre formasyonlardan çok daha önemli bir mum yapısı. Bunu sizlere hemen paylaşmak istiyorum. Çünkü bunun piyasaya etkisi olacaktır. BTC açısından da özellikle değerlendirme yaparken bugün Ethereum'un daha önemli olduğunu da belirtmek istiyorum. Çünkü Ethereum'da şu an için belli başlı bazı hareketlilikler söz konusu. Bunda piyasa etkisinde var olan haber ve gelişmelerin etkisi söz konusu ama burada kritik bir direnç bölgesinde. Bu yüzden bu gece gerçekten altcoin'ler için çok önemli bir karar gecesi olacak. Lütfen atlamadan dinleyin. Şimdi hemen dominansa gelmek istiyorum ve dominansta hemen 2 günlük grafiğe geçmek istiyorum. Şimdi 2 günlük grafiklerde benim takip etmiş olduğum ya da günlük grafiklerde, haftalık grafiklerde yapılar söz konusu. Bu yapıda özellikle de nasıl işe yaradığını şimdi Bitcoin üzerinden de sizlere örneklem olarak göstereceğim. Şimdi burada karşılıklı bir volatilite savaşı, bir momentum savaşı oluyor. Ve bu savaşın son kazananı çok önemli arkadaşlar. Öncelikle bunu belirteyim sizlere. Çünkü mumlara baktığımız zaman işte alıcılarla satıcıların savaş bölgelerini net bir şekilde anlayabiliyoruz. Burada da baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz yapıda öncelikle bakın son 4 tane mumu inceleyeceğim. Oraya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi yapısal olarak bakın burada iki tane engulf de var diyebilirsiniz mesela. Bakın şurada düşen mumdan sonra yükselen bir mum. İşte yükselen mumdan sonra tekrar bu düşüşü kesen yeni düşen bir mum. Yani bu çok sık karşılaştığımız bir yapı değil aslında ama önemli bir yapıdır. Eğer bu yapılar çalışırsa ve konfirme olursa aşağı baskılanmayı çok arttırabilir ve trendin bir anda değişmesine neden olur. Çünkü bu şunu gösterir bizlere.
Piyasa yapıcıların bir anda bir olay karşısında kararlarını değiştirdiklerini bizlere gösterir ki bu açıdan çok ama çok önemli bir yapıdır. Şimdi Bitcoin'e gelip bunu günlükte sizlere gösterdiğim zaman olayı biraz daha net anlarsınız. Aslında ben o günlerde bu yapıyı tekrar sizlere anlatmıştım. Katıldaki arkadaşlara da bunu belirtmiştim ve sonrasında sert bir iğneleme mumu geldi ve altcoin'lerde devasa ezilmeler oldu. İşte Mart 2020 ve sonrasında FTX borsası çöküşünden daha büyük bir likidite krizi yaşandı piyasada ve büyük bir likit operasyonu yapıldı ki büyük bir soygundu ve altcoin'lerden devasa para kaçırıldı. Bakın burada da aynı yapı söz konusu, şu görmüş olduğumuz 4 tane mum içerisinde. Bakın düşen mumdan sonra yükselen, yükselen mumdan sonra hemen bunu kesen bir mum var. Ve sonrasında burada en önemli olan özelliklerden birisi de şu. Bu yapılar da özellikle de bölge, yani bu son görmüş olduğumuz alan kırıldıktan sonraki konfirmasyonla çok sert geri çekilmeler yaşanabiliyor. Bakın şu görmüş olduğumuz bölge. Ve burası ileride de bir arz bölgesi olarak çalışmaya devam eder arkadaşlar. Bu değişmez. Çünkü bakın burada tekrar fiyat buraya geldiği zaman buralardan tekrardan teyit alıp aşağı yönlü çok sert baskılanıyor. Tekrar deniyor. Geçemiyor ve tekrardan ne oluyor arkadaşlar? Fiyat buraya geri gelmiş oluyor. Bu açıdan bu görmüş olduğumuz yapılar değerlidir ve dominans açısında da bunun özellikle de günlüklerden sonra iki günlük yapılarda oluşması da bana göre önemlidir. Bu açıdan özellikle de trendin değişmesini tetikleyebilecek, yani dominansın artık güç kaybetmesini tetikleyebilecek önemli bir unsurdur. Çalışma ihtimali yüksektir. Bu bir ihtimaldir, yani olasılıktır. Ama ihtimaller doğrultusunda ilerler piyasa. Çünkü piyasalarda hiçbir zaman kesinlikle bir şey olamaz. Burada en önemli olan şey en yüksek olasılığı en düşük riskle takip edebilmektir. Bu açıdan bunu sizlere paylaşmak istedim. Ethereum cephesine de geldiğimiz zaman Ethereum günlerdir yatay bir seyir içerisinde. Yani 2 haftadan uzun bir süredir böyle bir seyir içerisinde ve burada görmüş olduğunuz gibi bir direnç var. Burada da aynı zamanda 2791 bölgesinde indikatör de direnç açmış. Yani indikatörün oraya direnç açmadığını bile düşünürsek burada gerçekten günlerdir oyalandığını ve burada gerçekten büyük bir savaş verdiğini görüyoruz. Bu açıdan eğer biz 2800 bölgelerini kazanabilirsek kısa vade için bu bizler için olumlu olur arkadaşlar. Bu olumlulukla birlikte Ethereum'da bir yükseliş emaresi görebiliriz. Ve eğer bu düşen trendin kırılmasını da desteklerse altcoin'lerde muazzam ötesi hamleler görülebilir. Biz günlerdir çok farklı şeyler düşünsek de Ethereum hareket etmediği sürece altcoin'lerin gitmediğini artık anlamamız gerekiyor. Çünkü aylardır uyuyan bir Ethereum var ve buna paralel olarak aylardır ezilen altcoin piyasası var. Bitcoin dominansla beraber güçlendi, güçlendi. Altcoin'ler Ethereum'la beraber güçsüz kalmaya, ezilmeye devam ettiler. Gün içerisinde tepkiler tabii ki olabiliyor. Mesela dün güzel tepkiler vardı ama günlük açıdan baktığımızda çok önemli tepki mumları artık piyasada gelmeye başladı. Bunlar olumludur. Eğer dominans bunu tetiklemeye devam ederse bu altcoin'ler için muazzam olur ve ayrışabilen coin'lerde, bakın piyasanın geneli için asla konuşmuyorum artık. Gerçekten ayrışabilecek coin'lerde önemli hamleler görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Dominansla beraber Bitcoin de düşebilir çünkü yükselen trend çizgisini hala denemedi.
Buralarda belki 93.000 denemesi veya buralarda en kritik bölge olan işte 90.000 bölgelerini, 91.000 bölgelerini deneyebilir. Ama bu süreci eğer dominansla beraber, yani dominansla beraber düşerek yaparsa bu altcoin'lerde kısa vade ezilmeleri getirse bile tepkilerin çok net ve yükseliş açısından önemli olduğunu gördüğümüz günlerde bizleri bekler. Bu açıdan önümüzdeki günlerde ben altcoin'ler için çok olumlu gelişmeler olacağını düşünüyorum. Çünkü piyasada şu an için böyle olumsuz gelişmeler de söz konusu değil. İşte tekrardan bir Covid vakası falan İngiltere destekli çıkarılmaya çalışılıyor ama sonuç olarak Amerika'nın buna vereceği tepki önemli. Piyasalar tabii ki en küçük şeye bile reaksiyon gösterebiliyorlar. İşte ABD piyasaları anında satışla karşılık verdiler bu duruma. Bunlar bir anda gelişecek mi gelişmeyecek mi o anki durumu değerlendirmek gerekiyor. Piyasalara etkileri tabii ki olur. Ama genel olarak kısa vade için ben altcoin'lerde önümüzdeki süreçte bir tepki beklediğimi belirtmek istiyorum sizlere. BTC düşmesine rağmen bunu da altını çizerek belirteyim. Ve bu doğrultuda özellikle de ayrışabilen coinlerde biz tekrardan iyi hamleler görebiliriz. Çünkü dün hafta sonu olmasına rağmen, cumartesi günü olmasına rağmen ayrışabilen coinlerde gerçekten güzel hamleler vardı. Bundan devam edebilme ihtimali söz konusu. Bunda en büyük sebebi dominansın şu anki yaptığı yapı, Ethereum'un direnç bölgesini denemesi ve günlükte özellikle de bazı altcoin'lerde çok güzel hacimli mumların gelmeye başlaması. Bugünlük özellikle de böyle bir bilgiyi de sizlere paylaşmak istedim. Umarım sizlerin faydasına olmuştur. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum arkadaşlar.